Evet gençler. Yine başlıyoruz. Bugün ne yapacağız? Yeni bir Altima bakacağız. Kendimize yeni bir araba alacağız. Bakalım. Bakmaya gidiyoruz şimdi. Beğenirsek <laughs> yine başımıza bela alacağız. Bu araba da Uğurcan'ın arabası bu arada. Hep bahsettiğim. Kırmızı A H iki renk kodlu. Bu da henüz C A yirmi S ama Uğurcan bir tane C A on sekiz D E T aldı. Ama arabasına koymadan önce komple dağıttı. Sıfırdan toplayacak. Forged muhtemelen dört yüz civarı falan güç almayı hedefliyor. Komple girecek yani. Ee, bunun komple bushing kiti var. Enerji bushing kiti var. Coilover'ı var elinde. Hepsini birlikte montajını yapacak. Onun da videosunu burada göreceksiniz büyük ihtimal. Burada çok fazla şey göreceksiniz ya. Bu yeni alacağımız ara-, yani eğer arabayı alırsak ona da bir şeyler yapacağız. Altima ile ilgili bayağı bilgi edineceksiniz. <laughs> Hilal. <laughs> Hilal. Yan yan Hilal. <laughs>
<laughs> Yan yan millet. Geliyorum şunu bırak.
Hilal'in de kanalı var bu arada. Ee, Type R videoları çekiyor. Honda değil yalnız. Motosiklet var Type R. Onun videolarını çekiyor. Ahmet Hilal Yarıtekin yazarsanız ona ulaşırsınız. Uğurcan'ımızın arabası da böyle.
Selamun aleyküm, hayırlı işler.
Evet, süre işliyor.
Çılgın, seni çılgın.
Şimdi ne yapacağız? Bunu?
Şimdi ne yapacağız? Neyi abi?
Bunu ne yapayım?
Öyle istersen elinde tut, istersen koy kafana göre. Cüzdanımı aldım. Telefonumu aldım. Başka bir şey almama sanırım gerek yok. Kanka bu şeyi sana da toplayabiliriz lan.
Olabilir. Olabilir de ya siz riske giriyorsunuz.
Bakalım duruma göre. Bir sürü opsiyon var.
Şimdi ben sizin girdiğiniz riskten nemalanmak istemiyorum yani.
Bir sürü opsiyon. He, diyorsun ki böyle şeye oturmak istemiyorum orada diyorsun.
Evet evet.
Bir sürü opsiyon var.
Tabii canım.
Opsiyonları değerlendirip hangisi mantıklı olur bakmak lazım.
Aynen.
Bu arabayı nasıl bulduk, nasıl ettik?
Bu.
Sabah uyuyorum. Gerçi uyumuyorum, kalkmıştım saat on bir falan.
Hı hı.
Yakup abi dedi ki böyle böyle bir araba var. E abi öyle öyle bir araba varsa o da alalım onu biz dedi. Uğur'a falan anlattım. Kanka böyle bir araba var, alıyor muyuz? Alıyoruz dedi. Şimdi de yoldayız işte. Saat kaç? iki.
Aynen iki.
Para bul, et, cart, cut derken yemek ye falan saati iki yaptık. Şimdi arabayı almaya gidiyoruz. Nereye? Beylikdüzü'ne.
Beylikdüzü'ne.
Arabayı gördüğümüz kadarıyla fotoğraflardan biraz şey, durumu çok iyi değil. Ama adam olur, potansiyeli yüksek bir araba.
Evet. Motoru var mı?
Motoru yok. Ee, şanzıman üzerinde motoru yok. Bu bizim için avantaj, dezavantaj gibi görünse, görünse işte her neyse onda.
Görünse de
Heh, bizim için avantaj.
avantaj. Çünkü biz istiyoruz ki C A on sekiz Dead.
Çünkü biz de ondan zaten kurtulmak istiyoruz.
Aynen. Güzel bir motor takalım.
C A on sekiz detimize mis gibi şey yaparız, koyarız.
Swaplarız.
Tabii önce bir C A on sekiz bulmak lazım.
Tabii onu da bulacağız.
Duruma göre bir sürü seçeneğimiz var aslında. Belki hurdaya ayırıp parça parça da satabiliriz ama en son çarelerden birisi o.
Doğru.
Veya bu şekilde boş şekilde başkasına satabiliriz. Bu da seçenekler arasında. Opsiyonlar var.
Çok da bir şey yok. yirmi liralık aldık zaten.
Aynen.
otuz.
<laughs>
L P G.
Oğlum şey çok güzelmiş lan sinyal kolu.
Sinyal kolu güzel. Evet. Ee, Beylikdüzü'ne geldik. Birazdan arabayı göreceğiz.
üç dakika sonra arabanın yanındayız.
Aynen.
Beylikdüzü, Beylikdüzü'nü seviyoruz değil mi?
Beylikdüzü güzel ya.
Aynen.
Baksana ne güzel. Altima'nın yanına geldik. Ha.
Güzel ama çirkin. Değil mi?
Güzel ee, makyaj için basılması lazım.
Aa, panjur hayırlı olsun o zaman bana.
Farları da var.
O Nissan far.
İki farda, iki sinyaller de şey.
Çakma.
Ha.
Ya oğlum bu biraz şey ya.
Ufa, evet. Leş spek.
Stop lambaları da çakmaymış.
Çakma mı? Ha.
Reflektörün önemi yok da. Biraz leş bu. Açık bir de.
Hmm, hayırlı işler.
Evet. Değil mi?
Yani çok da leş değil ama. Ya daha iyisini zor ya.
Değil mi? Kapılara gerek yok.
Ha.
Kapılar çürük. Yürüyende çürük yok.
Kapınız var aynen.
Kapıların çürük olması hiç sorun değil.
Yürüyende çürük olmadığını nasıl anladın hemen?
Ama altında öyle çok bir sıkıntı görünmüyor. Bilemiyorum.
Hmm, belki o yüzden yükseltmişlerdir.
Egzozu megzozu yok. Olabilir.
Çürümesin diye.
Oo, sana bir şey söyleyeyim mi?
Hmm.
Paspası var moruk.
Evet gördüm demin paspas. Ama paspaslar şey ya. Kapatıyorum.